Bugün günlerden hikaye günü. Bu anlatacağım hikaye kurgu olup ve düşlerde yaşanan bir hikayedir. Zamanın birinde bir köyde Nihan diye bir kız yaşarmış. Bu kız dillere destan bir güzellikle tanınırmış. Fakat babasıyla bir türlü anlaşamaz ve sürekli kavga edermiş. Ama içten içe de babasını çok severmiş. Yıllar geçtikçe bu kız büyümüş, serpilmiş ama kendini yalnız hissetmekten başka bir şey bilmiyormuş. Sürekli çatıya çıkar ve gökyüzüne bakarak isyan edermiş. Bir yandan da bu isyanları için kendine çok kızarmış. Kimsenin onu anlamadığını ve onu sevmediğini düşünürmüş. Eski yaşantıları ona birçok şey katmış. Eğriyi doğruyu bilirmiş. Her dolunay akşamında göğe bakıp bir iç çekermiş. Her gökyüzüne baktığında ayrı bir ferahlama yaşarmış. Nihan gün geçtikçe korkuları hep ardı sıra gelirmiş. Ama yine de o korkuların üstüne gidermiş. Bir gün canına tak etmiş ve kendini değiştirmeye karar vermiş. Bakmış ki artık herkes onu anlıyor, dinliyor. O da hayatına artık daha rahat devam etmiş. Her şeyi akışına bırakmış ve her şey kendiliğinden düzelmiş. Nihan da artık çok mutlu ve riyakar olmaktan kurtulmuş. Bugünkü hikayemizde riyakar olmaktan, isyankarlıktan bahsettik ve aslında herkesin bizi anladığını, bizim kendimizi yalnız hissettiğimizden dolayı her şeyi yanlış algılamamızdan ibaret bir hikaye. Ve şöyle ki aslında sevdiklerimiz bizi sever ama bunu gösteremez. Şöyle ki sevmekten korkar. Çok seversem gider. Çok seversem şu olur, bu olur diye düşünürler. Kendini yalnız hissetme. Bu hikayeden birçok şey çıkar. Aslında hayat bunları gerektirir. Mutlu olmayı ve isyankar olmamayı. Esen kalın, hoşça kalın.
Bir yalnızlık içindeyim. Umut doluyum, hayallerim var. Güçlerde yaşanan hayallerim var. Gökyüzüne baktığımda düşlerimde saklanan gizli sandığım var. Umutlarım var benim, hayallerim var. Bir ağaca baktığımda yemyeşil çimenliklerdeyim. Denizi gördüğümde masmavi sulardayım. Kısacası ben her yerdeyim. Belki tam umutsuzluğun başındayım. Belki de umudu bekleyen bir yoldaşım. Kim bilir, belki edebiyatın ta başıyım. Bazen susmak birçok şeyi anlatır. Gözlerde anlarsın birçok şeyi. Umut etmek kimi zaman zor gelir insana, kimi zamansa kolay. Asıl önemli olan aydınlığı bulabilmektir.